Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz Erdoğan'ın kumbarası. Bugün kumbarasını açacağız Erdoğan'ın. Ve Erdoğan'a bir şey almak istiyorum ve onun biriktirdiği parayla almak istiyorum bunu. Ve bugün Erdoğan'ın kumbarasını açacağız arkadaşlar. Bakalım içerisinde ne kadar paramız var. Açalım mı anneciğim? Açayım. Luffy de çok merak etmiş. Hemen açıyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, kumbaramızın kilidini açtım. Dur anneciğim, şöyle aç bacaklarını. Şöyle bakalım. Açalım şöyle ağzını kumbaramızın. Ay. Aa! Neyse, o takılır. Takılır o, sıkıntı değil. Ne kadar parası varmış benim oğlumun. Tabii ki tüm çocukların olduğu gibi sanırım bu bozuk para düşkünü, demir para düşkünü bunların. Evet ama bir dakika. Şöyle araya düşmesin. Koltuğun arasına düşmesin. Aa, ah, dur. Dur şöyle, şöyle itekleyelim anneciğim. Anneciğim bu tarafa itekleyelim. Koltuğun arasına düşmesin bir tane. Bir tane düştü ama sanırım bir on kuruş falan. Beş kuruşmuş. Evet arkadaşlar, bakıyoruz ne kadar parası var. Luffy'cim lütfen sen şu tarafta kucağımda durur musun? Evet, sayıyoruz. beş, on, on beş, yirmi. Burada da on var. otuz. otuz lira tüm paramız varmış. Bir de burada şöyle bozuklarımız varmış. Tabii ki bu para şu an Erdoğan'a almak istediğim şeyi karşılamayacak. Fakat üzerine biz ekleyeceğiz tabii ki. Biraz sonra dışarı çıkacağım arkadaşlar ve Erdoğan'ı babaannesine bırakacağım. Erdoğan'ın istediği şeye bakacağım. Birkaç alacağım şey daha var tabii ki. Anneciğim, bugün sana bir sürpriz hediye gelecek. Heyecanlı mısın? Sanırım şu an o kumbarasına daldı arkadaşlar. Ve Luffy de aynı şekilde. Luffy, sana ne almamı istersin Luffy? Bak senin burada kemiğin varmış. Hadi getir. Koş getir. <laughs> Evet arkadaşlar, Luffy de kemiğini kaptı geliyor. Evet, kumbaranın işi bitti. Kenara atıyoruz arkadaşlar. <laughs> Tekrar para biriktireceğiz değil mi anneciğim? Evet.
Evet, tamir etmeye çalışıyor ama tabii ki o oradan sokulmuyor hayatım. Anneciğim hadi bir arkadaşlara bay bay yapalım. Çıkalım babaanneye gidelim. Erdoğan biz nereye gidiyoruz şimdi?
A.
Para, evet. Nereye gidiyoruz biz anneciğim? Anneciğim, biz kime gidiyoruz?
K, iki, O, E.
Kaç tane varmış? Kaç tane varmış anneciğim? Oğlum, iki tane mi varmış? Erdoğan'ın bildiği iki sayı var arkadaşlar. En çok sevdiği on ve iki. İki yeni çıktı arkadaşlar. Sürekli ondu. Erdoğan kaç yaşındasın? on. Kaç kilosun? on. <coughs> Evet arkadaşlar biz yavaştan gidelim. Çünkü ben anca işlerimi bitirip geleceğim ve Erdoğan'ın uyku saatine yetişmemiz gerekiyor. İyi akşamlar arkadaşlar. Evet, bugün Erdoğan'a bunu aldım. Dijital çizim tableti. Kalemi var. Gördüğünüz gibi çıkıyor, sonra takılıyor ve şurada tuşundan çizdiğin şey siliniyor. Erdoğan'a bunu aldım arkadaşlar. Bakalım Erdoğan'ın tepkisi ne olacak? Erdoğan, sana ne aldım? Gelir misin yanıma? Koş. Koş, sana ne aldım? Oturur musun? Oturur musun lütfen? Lütfen oturur musun? Bak. Hadi aç. Aç hadi bir tanem. Evet arkadaşlar, Erdoğan açtı. Evet, şu an kalemini almaya çalışıyor. Evet. Evet, şu an yazıyor. Sen o tuşu nereden biliyorsun? Tuş falan görünce direkt basıyor arkadaşlar ve nasıl olduğunu çözdü. İnanamıyorum. İnanamıyorum Erdoğan sana. Arkadaşlar bakar mısınız? Yalnız bir el tuşta
Aba.
yazıp hemen <laughs> siliyor. Ah, anneciğim çok tatlısın Erdoğan. Çok güzel annem. Beğendin mi anneciğim?
Aba.
Aba. Evet, abası. Sürekli aba. Sürekli Mira ablasını anıyor arkadaşlar Erdoğan. Yanına oturayım anneciğim. Anneciğim ben de senin ismini yazabilir miyim?
Neden? Bir kere ben yazsam ne olur yani? Aşk olsun. Aşk olsun. Erdoğan. Erdoğan, bir kere kalemi verir misin bana? Ben de yazabilir miyim?
A.
Sildin mi yazdıklarını? Tamam. Ya silme de yazayım anneciğim. Ya. <laughs>
D.
Allah be. <laughs> Yazabilir miyim?
M.
Tamam. Ya. <laughs> Ya çok komiksin annem. Ya ben yazacağım. Lütfen. Kimin o?
V.
Senin mi? Tamam, al o zaman anneciğim. Erdoğan çok sevdi arkadaşlar tabletini. İyi ki almışım ona böyle bir tablet. Evet, o şekilde yazıyor ve şuradaki düğmesine basarak siliyoruz arkadaşlar. Dijital tablet çok güzel, mavi renk. Çok güzel. Beğenmesine çok sevindim. Bir sağ eliyle yazıyor arkadaşlar, bir sol eliyle yazıyor. Sağ elini mi kullanacak, sol elini mi bilemiyorum. İnşallah sağ elini kullanır, sol eliyle çok zorlanacağını düşünüyorum ama bakalım artık hangisini kullanırsa. Yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Gösteriyorum tabii ki sağ elini kullanması gerektiğini ama kendisi sürekli sol elini alıyor arkadaşlar. Ne çiziyorsun anneciğim şimdi sen? Sen ne çiziyorsun şimdi bir tane? Anneciğim. Sen ne izliyorsun bu arada?
Gana.
Ne izliyorsun?
Maya.
Mayne. Babaanne mi? Pepe'yi mi izliyorsun sen?
Eh, Papa, Baba, Papa, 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 Tete, Papa.
Pepe. Pepe. <laughs> Papa. Pep papa. Hmm. Bizim kuşumuzun adı ne anneciğim? Erdoğan. Erdoğan, bizim kuşumuzun adı ne oğlum? Evet arkadaşlar, Erdoğan çizim tabletine daldı. Şu an hiç beni duymuyor. Çok sevdi, çok memnun oldum Erdoğan'ın sevdiğine. Sürekli yazıp yazıp siliyor.
A.
<laughs> Ya ne yapıyorsun? Ağza alınmaz o anneciğim. Ağza alınmaz o Erdoğan. Ya Erdoğan. Al bakalım. Hadi kalemi yerine tak bakalım. Bir kalemi yerine tak bakalım. Bir tak bir görelim bakalım nasıl takıyorsun. Ya ben seni yerim anneciğim. Öyle değil, ben sana yardım edeyim anneciğim. Bak şöyle takıyoruz. Ver ben takayım bak hayatım. Evet, evet öyleydi bir tane. Evet öyleydi sevgilim. Evet anneciğim. Olmadı. Ben takayım mı bir tane? Yardımcı olayım mı sana anneciğim? Evet şöyle takıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Yani bir elimde telefon, bir elimde... Ah. Evet, şimdi oldu işte. Evet arkadaşlar, Erdoğan tabletini çok sevdi. Çok memnun kaldım buna. Ben de çok sevindim Erdoğan'ın sevmesine.
Money.
İnşallah siz de sevmişsinizdir Erdoğan'ın dijital tabletini arkadaşlar. Çok öpüyoruz sizleri. İyi akşamlar diliyoruz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bizi takipte kalın. Güzel güzel videolarımız gelecek. Evimizde daha size tanıtacağımız o kadar çok şey var ki.